Merhaba arkadaşlar, Şahangiller kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, Şahangiller kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yine bir TikTok videolarıyla, TikTok hileleri videolarıyla karşınızdayız. O kadar fazla TikTok hilesi videosu çekmişiz ki artık çekebilecek video kalmadı.
Bitti.
Bir buçuk iki saat boyunca bütün TikTok'ları izle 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 izle.
Kalmadı.
Ama yine içlerinden dört beş tane bulduk. Eğer siz de yani ya yeter artık artık yeter ya diyorsanız yeter diye hashtag yeter yazın. <laughs> Daha bir daha çekmeyelim. Ama devam etmemizi istiyorsanız da hashtag devam yazın ya da e, bize bulabildiğiniz böyle daha öncesinden çekmediğimiz TikTok hileleri varsa onu Instagram'dan ya Gönül'e, gerçi Gönül Instagram'a çok bakmıyor ama Sahangiller hesabımıza gönderebilirsiniz D M'den.
Hashtag devam yazın.
Ben bakarım onlara. Bulduğumuz hileleri Gönül'e birkaç tanesini gösterdim. Görmediği de var mı bilmiyorum da. İstersen ilk videoyu göstereyim sana.
İzleyelim. Tamam.
İlk videomuzda bak arabanın burasını böyle içine girmiş kaportası.
Ha evet. Evet.
Kaynar suyu böyle oraya döküyor. Ondan sonra da pompayla çekiyor.
Çekiyor. Hı hı.
Biz de bundan bir ay önce falan Ankara'ya giderken Bolu'da inanılmaz bir dolu yağmıştı. Şöyle şöyle. Hatta storylerde, canlı yayınlarda belki izleyeniniz, denk geleniniz vardır. Çok büyük dolular yağdı. Hatta bayağı korktuk, dünyanın sonu falan geliyor dedik. Öyle dolular yağdı. Arabada da böyle böyle yedi sekiz tane yerinde göçük oldu.
Göçükler oldu.
O zaman bunu bir deneyelim.
Aynen deneyelim, hem de gerçekten olursa sanayiye götürmeye de gerek kalmaz kendimiz.
Yani yoksa <laughs> yoksa sanayiye götüreceğiz.
<laughs> Kaportacılığa başladık aşkım.
Evet arkadaşlar, şu anda görebiliyor musunuz bilmiyorum da şöyle ufak ufak, gerçi şunu dökeyim şöyle bir. İnşallah benim üstüme gelmez. Heh, bu tarafa doğru gitsin. Ulan inşallah arabaya da bir şey yapmaz kaynar su ha. Şöyle döküyoruz ama.
Efe çekil oradan.
Efe o tarafa gitme babacığım. Evet şimdi mesela.
Göçükleri görebiliyor musun ki aşkım?
Evet mesela bak şurada var.
Ha, hadi bakalım. Daha beter göçmesin.
Baba bence yapma çünkü abim bozuldu.
Ha sanki düzeldi gibi ha. Ha yok ya, baksana şurada.
Yok yok. Yani bu kaportayı nasıl kaldırabilsin ki bu?
İyi ki doğru.
Olmaz ki yani.
<laughs> O zaman sıradaki bir, üç.
Kandırdılar bizi.
Arkadaşlar dilenci değilim. Bir like'ınızı, bir yorumunuzu istiyorum. Başka bir şey istemiyorum.
Emrah!
Ha geliyor.
Emrah! Yine like yorum istedi sizden değil mi? Ay bıktım vallahi, bir atı verin de ben de kurtulayım ne olursunuz ya. Gel buraya!
Arkadaşlar abone oldunuz mu? Abone olun.
Evet, sıradaki hilemiz aslında bu hile değil de bu gerekli bir şey. Genelde iPhone kullananlar için. Mesela bunu biliyor muydun bak.
Ha, bunu görmedim.
Mesela diyelim ki bir şey yazdın.
Evet.
Ondan sonra şu dokuzu mesela yanlış yazdın. Bunu da silemiyordun değil mi? Sen sıfırlayıp yeniden yazıyordun.
Evet.
Bu öyle değilmiş bak. Görüyor musun? Yanlış bir şey yazdığın zaman kamerayı şöyle buraya getir.
Nasıl yapıyorsun?
Mesela şunu yazdık. Çat, yanlışlıkla elim altıya değdi ya da son son sekize değdi. Şöyle yaptığım zaman
Na, aa!
ya da mesela fazla sildin.
Nasıl yani?
Yok, olmuyor. Dur bakayım. Bu tarafa da yapsan, bu tarafa da yapsan gidiyor la.
Bir dakika dur, bir dakika dur. Sıfırı sil, sıfır elli beş. Ben sıfırı yanlış yazmışım mesela. Gitmedi.
Yok, sadece sondakini siliyor.
Ha.
Olsun, mesela şunu yanlış yazıyorsun. Neyse, bu pratik bir bilgi olsun size.
Bir dakika. Ha, tamam.
Ne gerek var diyecektin değil mi? <laughs> Ya bak gördün mü?
Ya.
Bunu mesela ben bilmiyordum. Ben yeni öğrendim. Halbuki yedi sekiz senelik iPhone kullanıcısıyım. Hesap makinesinde kullanırım. Ama bilmiyordum. Bu arada sesim için özür dilerim arkadaşlar. Geçen söyleme sahip havuza girmiştik. O da soğuktu herhalde. Sesim biraz gitti. Mesela şunu biliyor muydunuz? Bak bak bu gözüküyor mu İlker?
Evet.
Buraya döndüğün zaman mesela bak burada inanılmaz. Kosinüsü, mosinüsü, tanjant, manjant her şeyi alıyor.
Aa, ben de bilmiyordum onu.
Direkt mühendis şeyine geçiyor.
Hesap makinesine geçiyor.
Evet.
Aa, süper.
Bunu da çoğu kişi bilmiyordur. Gönül de bilmiyormuş.
Ben de bilmiyordum, evet.
Ben biliyordum ama kullanmıyordum. O zaman sıradakine geçiyoruz.
Sınavlarda falan çok işe yarar.
Evet, sıradaki çok eğlenceli bir şey. Bu bir hile değil de bence çok eğleneceğiz. Taş kağıt makas yapalım. Ya Gönül beni soksun ya da ben Gönül'ü sokayım. Şöyle bir görelim.
Ha, poşet, sen gir. <laughs>
<laughs>
Sen gir aşkım.
Acaba nasıl bir şey oluyor? Çok merak ediyorum. O his nasıl bir his acaba hiç? Taş kağıt makas yapalım bence.
Yok ya, sen gir.
Ben sığar mıyım?
Ha, şimdi battal boyu bir poşete sen sığabilir misin abi?
Sığar mıyım? Büyük boyu, büyük boyu sığar mıyım?
Hiç sanmıyorum ama.
Bir getireyim bir bakın da. Bak çilek kokusunu getirdim. Bilmiyorum girer misin? Yok.
Bu niye bu kadar küçük? Bu küçük. Nasıl battal boy bu ya?
Hatta boy değil, büyük boy.
Yok aşkım, bunun daha büyükleri var ya.
O senin dediğin bayağı büyük. Girersin belki.
Nasıl gireceğim ben bunun içine aşkım?
Giremez.
Ama sen girebilirsin bence.
Tamam, gireyim o zaman.
Bu fazla küçük abi.
Bence bu küçük aşkım.
Bu büyük boy canlarım benim, bak altmış yedi.
Büyük boy ya. Bence daha büyük boyu vardır.
Dur bir tane daha var büyük boy, bir bakayım.
Bence sen... Bence orada renksiz bir tane vardı ya. Bence bunu saçmalamışlar. Bunların büyük boyları bayağı büyük çünkü ya.
Battal boy siyah var ya, ondan olacak abi.
Ha, en büyük olması gerekiyor ya. Tamam, seni sokarız içine ya, sen girersin.
Sen beni çöpe mi atacaksın şimdi?
Serdar Ortaç ne diyor?
Seni çöpe atacağım, poşete yaz.
Tamam, gel bakayım. Ay, şeylerini çıkart. Ucunu, bir ucuna basıp ondan sonra öbür ucuna doğru şey alman lazım.
Olmuyor ki. Patlar bu.
Yok, bizim battal boy almamız lazım ya.
Olmuyor. Evet.
Neyse tamam, şunu yapalım bari. Şuradan sıkıştır.
Olmaz canım için, her yerden hava alıyor bebeğim.
Tamam, şuradan sıkıştır şöyle.
Bence beni sokalım ya.
Battal boyayalım da seni sokalım.
Tamam. En büyük boy siparişi veriyoruz şimdi. Arkadaşlar bu tarz şeyleri evde denemeyin sakın.
Hele biri size gel yapayım derse oraya, yani peşine giren asla olmayın.
Ben kocama güveniyorum da siz yine de kimseye güvenmeyin. Şöyle yan mı durayım?
Millet.
Onlar herhalde şu sanayi tipi olanlar var ya böyle siyah ya poşetlerine giriyorlar genelde. Nasıl oturacağım ya?
Gir bakayım. Gir yavaş yavaş.
Şöyle mi gireyim?
Gir yavaş yavaş.
Dur şöyle oturayım.
Öyle değil.
Bir, kö bir köşeyi tam gel buraya. Bir öbür ayağını da buraya getir.
Böyle. Evet.
Tam.
Dur.
Heh.
Hı.
Şimdi tut benden. Yavaş yavaş.
Yavaş yavaş.
Yırtılacak bence. <laughs> Olmuyor. Dur şimdi bir saniye.
Hı hı.
Ha. Ha. Ha şöyle ya.
İyice kapat da hava alacak yer kalmasın. Ama hala var sanki. Heh.
Ha. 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 Aferin lan İlker. Az daha kurtuluyordu benden ha.
<laughs>
Şeyi ver.
Ay boğazıma geliyor ama. Oradan e, havayı tam tam alamadım. Önünden koysan daha iyi sanki.
Allah. Vakumlu paket.
Ay şunu yapacağım var ya, aklıma gelmezdi yemin ediyorum ya. Of.
<laughs> Cesaretinden ötürü canım karımı tebrik ediyorum.
Rica ederim.
Güvenimi boşa çıkarmak için ben teşekkür ederim.
O zaman o zaman sıradaki. Evet, sıradaki hilemize geldik. Şöyle bir şey var. Rubik küp, Rubik, Rubik küp, Rubik küp.
Rubik küp. Zeka küpü.
Zeka küpü. Aynı anda. Bak bunu istediğin kadar diyor karıştır diyor adam. Tamam mı?
Tamam.
Ondan sonra bunu diyor iki hareketle, sadece iki hareketle bak. Üstten bak bir oradan bir oradan bir oradan bir oradan. İki hareketle
Ha, oluyor muymuş?
oluyor diyor ama bana çok saçma geldi.
O, o, o.
Şuradaki hiç hareket etmiyor. Nasıl olacak yani? Değil mi?
Aa.
Bence olmayacak gibi ama bir bakalım bakalım.
Gerçekten çok merak ettim.
İlker gönder.
Biz bunu küçükken oluyordu ya, bir tane böyle bir kalıyordu. O zaman söküyorduk onu. Diğeriyle yer değiştiriyorduk. Ancak o şekilde oluyordu. Ben karıştırabilir miyim?
Evet, İlker, İlker gelirken almış. Sıfır daha. Hiç hile mile yok. Hızlı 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 hızlı. Yani adamın söylediği şuradan şöyle yapacaksın.
Karışmış zaten, tamam.
Buradan böyle yapacaksın. Bak.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Hadi bakalım.
Bir de oluyor mu? on,
Eğer olursa diyeceğim ki hani bu şeyler var ya, yetenek yarışmalarında böyle zeka küpleriyle katılanlar var böyle.
on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz.
Bakmadan çık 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 yapıyorlar. Demek ki hep aynı hareketi yapıyorlar diye düşüneceğim. Eğer olursa. Allah Allah.
Şuradakiler hiç oynamıyor ki yani. Bu nasıl olacak anlamadım ki. Şu dörtlü hiç oynamıyor mesela bak. Yani bunun olmasının imkanı yok. Yok abi, imkanı yok. Bence o ne yapmış biliyor musun? Bunu yapan adam böyle şöyle sadece sadece şu ikisini böyle hareket ettirmiş.
Bozarken de sadece o iki taneyi hareket ettirmiş. Aynen katılıyorum.
Bence böyle bir şey olamaz.
Bence de.
<laughs> Olamaz. Sence olabilir mi İlker?
Yok, bence de olamaz.
Bence mesela şurayı oynatmıyorsun ya bak. Adamın dediğine göre bak. Şurayı şöyle tutuyor. Şöyle yapıyor ya. E şimdi şurası zaten mavi. Bak turuncu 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 mavi. E şu hiç hareket etmiyor ki. Ya boş ver, boş ver dünyanın parasını verdirip bana bunu. Kaç paraya aldın İlker bunu? beş T L'mizi boşa götürdün seni. Neyse bir şey demeyeceğim. Sıradakine geçelim. Evet babacım. Sana bir görev. Gel buraya babacım. Sana bir görev.
Anneciğim gel.
Bunları şöyle şöyle yaparak hep bütün renkleri aynı köşeye getireceğim. Tamam mı babacım?
Tamam.
Yapabilir misin?
Yapar tabii ki.
Hadi bakalım. İçeriye git.
Yapar benim oğluşum.
Sana bir saat müddet. Hadi bakalım. Evet, sıradaki hilemiz bu gerçekten hayatı kurtaran bir hile. Çünkü benim başıma bir kere gelmişti. Benim başıma değil. Ben lisede okurken bir tane sınıf arkadaşımın böyle uzun saçlı arkadaşımın saçına böyle sakız yapışmıştı.
Sakız yapışmış.
Yazık, kızın saçını kesmişlerdi.
Evet.
Çok önemli bir hile gerçekten.
Buz.
Hayır, buz falan değil. Mesela buzda, buz olduğu zaman yine böyle kalıyor saçta. Ama bak burada tabii doğruysa bilmiyorum. Bak kızın saçına yapışmış. Ondan sonra hiçbir şekilde de normalde çıkmayacak. Sence ne çıkartır bunu?
Sabun mu?
Bakacağız. Bak.
Kola.
Hem de Cola Zero. Bak Cola Zero'yu döküyor. Çat. Gördün mü ne kadar kolay.
Aa.
Ben de yanımda bir tane sakız getirdim böyle.
Kimin saçına yapıştırmayı düşünüyorsun?
Anam vallahi anam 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 anam.
Sen gerçek ciddi misin ya?
Vallahi yapıştırdım. Yapma yapma. Evet, şimdi içeriden kola getir bebeğim. Bu arada bu son hilemizdi. Bakalım eğer kola çıkartırsa çıkartacak.
Bayağı uğraşman lazım anneciğim.
Çıkartamazsa yarın tıraş olacağım zaten. O yüzden e, gönlüm rahat. Ama inşallah çıkartır. Yarına kadar yapış yapış.
Evet, merak ettim şimdi aşkım.
Evet, şöyle duracağım ben. İstiyorsan bir şey e, leğen gibi bir şey getir. Böyle tutayım. Ver de
Şimdi derler, eee aynı yerden içiyorsun. <laughs> Karı kocayız biz yani. Kapağını düşürdüm.
Yeter.
Evet. Yalan.
Anam! Anam! Anam!
Yalan. <laughs> Aşkım yalan ya.
Anam anam anam! Anam tam tam bırak.
İyi ki bunu benim saçımda denemedik.
Au.
Aşkım makas getirir mi? Keselim saçını.
Aa.
Vallahi yapıştı.
Tamam daha dökme, nasıl olsa çıkmıyor niye?
Çıkmadı aşkım. Vallahi kaldı saçında.
Al.
Yeter banam her gece isyan, aşk diye bir şey yok, hepsi yalan.
Bunu yapan adamım var ya. Şimdi bunu çoluk çocuk evde denese ne, ne yapacaksınız? Ha? Elinize ne geçecek elinize? Gördü bunu TikTok'ta.
Alo.
Allah sizi bildiği gibi yapsın ya.
Ha tamam tamam teşekkürler.
Yatacak yeriniz yok ya. Bu insanlık değil ya. Gerçekten bu insanlık değil ya. Şuna bak. Anam. Aa, daha kötü oldu.
Babanı, baba, bana şu buzu bir götür bakayım anneciğim.
Getir babacığım onu bir. Bir de buz deneyelim bakalım.
Baba bu bence çok iyi.
Dur bakalım. Arkadaşlar internette böyle gördüğünüz şeyleri denemeyin ya. Biz sizler için deniyoruz zaten. Saçma salak geri zekalı insanların yaptığı şeylere bak ya. Oysa Oysa güvenmiştim.
Saça üçe vurursun abi artık.
<laughs> Evet arkadaşlar, videonun sonunda, videonun başında sö- ah, çok sinirliyim.
<laughs>
Kendimi kandırılmış hissediyorum. <laughs>
Arkadaşlar bunların hiçbirini denemeyin. Tehlikeli ya da değil. Denemeyin. Ya bir kaza olur, bir şey olur. Biz sizin yerinize deniyoruz. Oluyor mu olmuyor mu onu izleyin, tamam mı?
Aynen.
Sakın. Evet, özellikle küçük arkadaşlarımız.
Gereksiz, gereksiz. TikTok'ta gördüğünüz, TikTok'ta gördüğünüz hiçbir şey denemeyin.
Denemeyin arkadaşlar.
Çoğu sahtekar.
Aynen.
Yalancı ya. İnsan insana şunu yapar mı ya? Bunu niye koyuyorsun oraya ya? Çoluk çocuk gitti onun saçına yapıştırdı. Ondan sonra da kola zero'yu döktü ya.
Adam o videoyu çekerken şunu düşünmüştür. Hey, acaba kaç tane enayi bunu deneyecek?
Arkadaşlar bakın sizin için saçımı yaktım. O yüzden bir like'ı çok görmeyin. <laughs> Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ediyoruz size. Her zamanki gibi son sözü hanım söylüyor.
Hanım. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Emrah'ın da başta dediği gibi eğer devamının gelmesini istemiyorsanız hashtag yeter yazın. Eğer devamının gelmesini istiyorsanız sadece devam demek de olmuyor. Bize video bulun lütfen çünkü biz zorlanıyoruz. Hoşça kalın. Şahangilerde kalın. Sizi seviyoruz.
Hoşça kalın, dostça kalın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.